Merhaba gençler. Bugün fonksiyonda görüntü alma konusuyla ilgileneceğiz. Tamam. Evet, şimdi başlayalım. Bismillah. Bugün yani uygulama yapacağız. Daha eğlenceli bir ders olacak. Geçen dersimizde giriş kısmı olduğu için biraz not yazmak zorunda kalmıştık. Bugün uygulama yapacağımız için daha avantajlısınız. Daha rahat olacağız, tamam. Evet, ama kavramlar yazmak zorundaydım. A kümesi tanım kümesi gençler. A'dan B'ye bir f fonksiyonu tanımlanmış. Buradaki A kümesindeki elemanlarımız gençler tanım kümesinin elemanları 1, 2, 3, 4. Daha rahat hareket edelim diye böyle yaptık. Değer kümesinde gençler eksi 1, 3, 5 ve ne varmış bakın 7. Sorumuz şöyle. Fonksiyon tanımlanmış aşağıda bakın. 2 neyle eşleşmiş gençler bakın 3 ile. Burada liste şeklinde verilen bir bağıntımız var ya, onu bulacağız şimdi. 2 neyle eşleşmiş gençler? 3 ile bakın eşledim. 2 3'e gitmiş görüyorsunuz. 1 neye gitmiş gençler? 5'e. Bakın buraya yazmış 1 5'e gitmiş. Sonra 4 neye gitmiş gençler bakın? 7'ye. Evet. Diyor ki bakın fonksiyonun değer kümesinde açıkta eleman kalmadığına göre. Değer kümesinde gençler açıkta eleman kalmamışsa, görüyor musunuz? Değer kümesinde açıkta eleman kalmamışsa 3'te neyle eşleşecek o zaman gençler? Eksi 1 ile. Yani buranın da şöyle diyelim. Ne olması lazım o zaman A virgül B şeklindeki ikilinin de 3 virgül ne şeklinde olması lazım? Bakın eksi 1 şeklinde olması lazım. Yani 3'ün de eksi 1 ile eşleşmesi lazım o zaman. O zaman A ne olur gençler? 3 olur. B ne olur gençler? Eksi 1. Yani değer kümesinde açıkta eleman kalmadı. Buradan da A artı B'yi sormuş gençler. Cevabımız kaç olur? 2 olarak bulunmuş olur. Evet. Devam edelim. Şimdi A alt küme FA koşulunu sağlayan demiş. Fonksiyon nedir? Bakın A alt küme FA. Aslında burada A alt küme FA olmaz. Çünkü ne olabilir buradan? A eşit FA olabilir. Evet bakın. Bunu daha iyi anlayın diye böyle yazdım. Yani buradaki A'dan B'ye bir fonksiyon tanımlanacak gençler. Ama ne olacak bakın? A alt küme FA mı demiş. Buradan ne yapabilirsiniz? Bakalım az. Ters döndüğü zaman fonksiyonun görüntü kümesinin A'ya eşit olması lazım. Yani burada tanım kümesinde hangi elemanlar var bakın. 3, 2, 1 var. O zaman gençler görüntü olarak da 3, 2, 1 alınması lazım. Yani 1, 2, 3 gibi bir değer olması lazım.
Burada buna uyan ne var gençler bakalım. Bu 4 oyunu bozmuş. 4 oyunu bozmuş. Burada 0 oyunu bozmuş. 4 oyunu bozmuş. Cevap bakın 3 var, 2 var, 1 var, 1, 2, 3 var. Evet, bu şekilde ne olabilir? Yani görüntü kümesinin ne olması isteniyor gençler? A'nın alt kümesi olması, yani eşit olması koşulunu sağlayacak bir seçenek istemiş, cevabımız Denizli. Şimdi gençler, fonksiyon aslında bir makinedir. Bakın buradan x'leri atıyorsunuz. Tamam mı? F'in içine giriyor bu. Yani şöyle bir şey oluyor. Görüntü alıyoruz f altında, tamam mı? Sonra ne olarak çıkıyor karşıdan bakın? 3x eksi 5 olarak. Yani fabrikada bir ürüne dönüşüyor. Aslında bu bir komuttur. Ne yapıyor gençler? F fonksiyonu ne yapıyor? İçine atılan x değerini 3 katının 5 eksiğine götürüyor. Şimdi burada biz A dediği zaman A'yı nereden alıyorduk bakın? Tanım kümesinden. Tanım kümesinden alıyorsunuz değil mi? A kümesini vermiş. A kümesi neyi temsil ediyor bakın? Girdi olarak düşünülürse x değişkenini temsil ediyor. Buradan x'in yerine eksi 3 koyuyorsunuz. Koyalım. X gördüğümüz yere eksi 3 yazıyoruz gençler. Evet, buradan 3 çarpı eksi 3 eksi 9 yapar. Eksi 5 daha kaç yapar? Eksi 14. Çıktığımız bu oldu. Sonra 0 atıyoruz buraya. Bunu deftere alırsınız. Güzel bir örnek bu. Fonksiyonun tanımı için güzel bir örnek oldu. Görüyorsunuz değil mi? Makineden çıktı alıyorsunuz. Evet. 3 çarpı 0 eksi 5'ten ne olacak cevabımız? Eksi 5. Görüntüler alıyoruz gençler. Şimdi 2 bölü 3'ü yazalım. Evet. X gördüğümüz yere 2 bölü 3 yazacağız şimdi. 3 çarpı 2 bölü 3 gençler eksi 5. 3'leri sadeleştirin. 2 eksi 5 ne olur gençler? Eksi 3. Sonra bir de 2 çıktısı alalım. Girdi olarak giriyor bu içeriye. 2 olarak. Çıktısını alacağız şimdi. 3 çarpı 2 eksi 5. Kaç olacak gençler? 1. Şurada bulduğumuz elemanlar gençler bizim görüntü kümemiz olmuş oldu. Yani F altında A'nın görüntüleri olmuş oldu. Küme olarak da yazabilirsiniz. Şöyle eksi 14 çıktıları bulunuz diyordu. Biz de küme yaptık onu. Eksi 3 ve 1. Güzel bir örnek oldu. Şurayı güzel kapatalım şöyle. Deftere bunu alın gençler. Evet. Devam ediyorum. Şimdi tanımlı olduğu değerlerde demiş gençler, bakın bir fonksiyon tanımlamış. Az önceki ifadeyi kullanacağız. Şimdi ne olarak tanımlanmış? Fx demiş gençler, x kare eksi x artı 1. Şimdi bize f3'ü bulun demiş gençler. X gördüğümüz yere 3 yazacağız. 3'ün karesi eksi 3 artı 1. 9 eksi 6 ne yapar? 9 eksi 3 6 1 daha 7. Şimdi f2x demiş gençler. X gördüğümüz yerlere 2x yazıyoruz. Yani bakın x gördüğümüz yere 2x yazıyoruz. X gördüğümüz yere 2x yazıyoruz. Şimdi fx eksi 1 dese gençler Sonuçlandırmıyorum. X gördüğüm yerlere x eksi 1 yazıyorum. Sadece alışın diye yazıyorum bunları. Sonra düzenleriz. Çok önemli değil. Şimdi fx kare ne demek gençler? X gördüğünüz yere x kare yazın demek. Bakın x gördüğümüz yerlere x kare yazıyoruz. Sonra ft demiş gençler. X gördüğünüz yere t yazın demiş. Burada sadece bakın düzenlemiyorum. Sadece yerine yazıyorum. Başka bir şey yok burada. Evet. Bunları deftere alıyoruz. Şimdi bakın hangisinin fonksiyon olup olmadığını inceleyin. Bir örnek yapmıştık böyle de gençler. Şimdi daha iyi oturacak yerine, tamam. Evet. Şimdi mesela şurada paydaya ne yazamazsınız? Mesela ux demiş burada ya. Ux fonksiyonu var mesela. 1 bölü x eksi 2. Problem var. Daha sonra bunu ben size anlatacağım. Mesela x'e 2 verseniz ne geliyor bakın? 1 bölü 0 geliyor. Bu ne? Tanımsız. Yani onu tanımsız yapan bir değer olduğunu gördüm ben. Mesela bu fonksiyon değil gençler. Şimdi z'den zx kare problem yok. Şuraya bakalım mesela. Bakın tanım kümesi var burada. Tanım kümesinden bir z sayısı seçelim. Mesela 1 seçelim. G1 diyelim. X yerine 1 yazacağız değil mi? 2 çarpı 1 bölü 3. Mesela buradan ne oluştu? Bakın 2 bölü 3. Burada değer kümesine gençler görüyor musunuz? Doğal sayı değil mesela. Problem oldu. Anladınız mı? Bu şekilde problem olduğu zaman ne oluyor? Bunlar fonksiyon olmuyor mesela. Bu da olmadı. Diğerleri için gençler bir problem yok. Onları daha sonra çok ayrıntılı da anlatacağım size. Diğerleri fonksiyon belirtiyor. Görüntü aldıkça zaman içerisinde bunları oluşturacağız. Yani A ve C ne oluyor o zaman gençler? Fonksiyon oluyor. Evet. Şimdi gelelim örneklerimize. Şimdi biraz daha fazla görüntü alacağız. Soru işaretleri artık yavaş yavaş çözülecek bundan sonra. Bize bunu vermiş. F3'ü soruyor gençler. X gördüğünüz yere ne yazıyorsunuz? 3 yazıyorsunuz. 3 çarpı 3 eksi 2 ne oldu gençler? 7. Cevabımız ne oldu? Bursa. Devam ediyorum. Şimdi bakın burada fonksiyon tanımlanmış. Bakın nasıl tanımlanmış. Bir daha yazayım ben şöyle. 2,5. Bunun manası şu gençler. 2'nin görüntüsü 5 bakın. Yani bunu nasıl okuyorsunuz bakın. F2 neye eşit diye okuyorsunuz? 5'e. Aslında burası x virgül y şeklindeki ikililer oluyor ya. Şimdi biz f'i gençler A'dan B'ye tanımlarken buradan bir x elemanını alıyoruz. Fx altında görüntüsü oluyor ya. Bu neye dönüşmüş oluyor? Y'ye. Aslında buradan ne oluşmuş oluyor bakın. X virgül y eleman f oluşmuş oluyor. Anladınız mı? X virgül y eleman f oluşmuş oluyor. Bunun mantığı nedir? 2 5 ile eşleşmiş. İşte 4,4 var diyelim gençler. Buradan f4 neye eşit oluyor? Bakın 4'e. Evet. Birincisi değişken, ikincisi görüntü oluyor. Tamam. Evet. 52 var. Ordu. 5 neyle eşleşmiş gençler? 2 ile.
Sonra bir görüntüm daha var gençler. 7,2. Buradan da 7 neyle eşleşmiş gençler, görüyor musunuz? 2 ile. Evet. Şimdi sorumuz ne bizim? Bakın F2, bunu da deftere alırsınız. F4 bir savaş uçağı biliyorsunuz. <clears throat> Eksi F5 çarpı F7'yi sormuş bize. Şimdi F2'yi ne bulduk gençler? 5. F4'ü kaç bulduk? 4. F5'i kaç bulduk? 2. F7'yi kaç bulduk? 2. Burası ne yaptı gençler? 9 eksi 4 cevabımız kaç olmuş oldu? 5 olarak bulundu Bursa. Evet. Bunları deftere alıyorsunuz. <clears throat> Şimdi gençler yine bir fx fonksiyonu tanımlanmış. X'i neye götürmüş bakın? Karesinin 3 katının bir eksiğine götürmüş. Bize ne var bakın, f0'ı sormuş. X yerine 0 yazarsanız burası gider. Geriye ne kalır gençler? Eksi 1. Sonra x'e bir de 1 vereceğiz. X'e 1 verdiğimiz zaman 3 kere 1 3, 1 çıkarırsak kaç olur gençler? 2. Bize bu görüntüler yardımıyla f0 artı 2f1'i sormuş. F0 ne gençler? Eksi 1. Artı 2 çarpı f1 ne gençler? 1. Buradan da eksi 1 artı 2 görüntümüz ne olmuş olur? 1. Evet. Toplamını sormuştu. Bakayım az. Ha, pardon. 2f1. Ha, F1'i yanlış almışım değil mi gençler, hızlı hızlı giderken? Ben şurayı düzeltelim. F1'imiz kaçtı gençler? 2, onun yerine yazalım. Evet. O zaman ne olacak? Eksi 1 artı 4 cevabımız 3. Şurada hızlı hızlı giderken yavaşlamamız gerekiyormuş. Cevabımız Bursa. Şimdi gençler bakın ne vermiş? Bu sefer x eksi 3 görüntüsü var. Neye eşit bakın? X kare eksi x artı 2. Bize neyi sormuş gençler? F2. Bizim burayı ne yapmamız lazım gençler? Şurayı 2 yapmamız lazım. Görüyor musunuz? Burayı ne yapmamız lazım? 2. Şurayı. Burayı 2 yapmak için x'e 2 vermeyeceksiniz. Kaç vereceksiniz? 5. Gördünüz mü? X'e 5 verdiğiniz zaman gençler, x'e 5 verirseniz değil mi? Buradan f kaçı buluyorsunuz? Bakın 2'yi buluyorsunuz. Ama buraya 2 yazmadım. Görüyor musunuz? 5 yazdık. Evet. Buna dikkat edin. Buradan gençler 25'ten 5 çıkarın. 22 daha kaç yapar? Cevabımız Edirne. Bunlara dikkat edin. Bunu deftere alıyoruz. Şimdi benzer örnekler geldikçe alışacaksınız tabi. F gençler x eksi 1 bölü 3 x kare artı 5. Bize neyi sormuş gençler? F2'yi sormuş. Görüyor musunuz? Yani benim burayı ne yapmam lazım? İçeriye ne yapmam lazım gençler? 2 yapmam lazım. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Nasıl? X eksi 1 bölü 3'ü neye eşitlersiniz? 2'ye. İçler dışlar yaparsınız. X eksi 1 neye eşit olur gençler? 6'ya x kaç olur? Ha, 7. Siz yani buradan x'e ne verirseniz şimdi? 7 verirseniz.
X'e 7 yazarsanız bu geliyor mu bakalım şimdi. X gördüğümüz yerlere 7 yazacağız bir saniye. F diyorum. Bakın x gördüğüm yere ne yazacağım gençler? 7. Renklendireyim, alışıncaya kadar görelim. Bölü 3. Karşıdaki x'in yerine de 7 yazacaksınız. Tamam mı? Sağ tarafta ne yazıyorsanız sol tarafta da o olacak. Evet. X gördüğüm yere ne yazdım gençler? Gördünüz mü? 7. 7 eksi 1 ne yapar? 6. 3'e bölerseniz 2. Bakın 2'yi bulduk. 7'nin karesi 49 artı 5. Cevabımız kaç oldu gençler? 54. Evet, bunları deftere alın hep. Tamam mı? Cevabımız Denizli. Devam ediyorum gençler. Evet. Şimdi bize neyi vermiş? Bakın fx artı 1 fonksiyonunu vermiş. M eksi 1x. Bu doğrusal fonksiyon. Daha sonra fonksiyon çeşitlerinde bunları da öğreneceksiniz. Bize f3'ü ne vermiş gençler? 17 olarak vermiş. Ve bize neyi soruyor? Bu eşitliği sağlayan m değişkenini sormuş. Şimdi benim burayı ne yapmam lazım gençler? 3. X'e ne verirsem oluyor bakın 2. Eşitliğin sağında ve solunda x gördüğüm yerlere 2 yazdım. Burası ne oldu gençler? F3 eşittir m eksi 1 çarpı 2 artı 3 oldu. Şimdi ben f3'ün ne olduğunu biliyorum gençler. 17. Yerine yazdım. Görüntümü yazdım. Burası ne oldu şimdi? 2m eksi 2 artı 5. Buradan 17 eşittir gençler. 2m artı 1 oldu. 1'i çıkarın. 2m 16. 2'ye bölün gençler. M kaç olur? 8. Evet. Cevabımız ne gençler? Bursa. Şimdi bakalım. Bize fx fonksiyonunu vermiş gençler. 5x eksi 3. Bu da güzel bir örnek. Deftere alacaksınız bunu. Tamam. Evet. F x eksi 2. Görüntüsünü vermiş bize. Kaç vermiş bakın? 37. Bu eşitliği sağlayan x değerini sormuş. Şimdi bakın ben ilk önce x gördüğüm yerlere x eksi 2 yazacağım gençler. Bakın x gördüğüm yerlere ne yazıyorum? X eksi 2. Niye böyle bir şey yaptık gençler? Amacımız neyi bulmak? F'in x eksi 2 için görüntüsünü bulmak. Anlaştık mı? Burada da ne olacak o zaman? 5 çarpı x eksi 2. Çünkü bana fx'in görüntüsü değil, f x eksi 2'nin görüntüsünü vermiş. Tamam. Burası fx eksi 2 oldu. Fx eksi 2 neye eşitmiş gençler? 37'ye. Şimdi artık ben fx eksi 2 gördüğüm yere ne yazabilirim? Bakın 37 yazabilirim. Yazdım. Şimdi bunu eşitliği sağlayan x değerini bulabilirim. 5x dağıtalım burayı. Eksi 13 yapar. Bu tarafa atın gençler 50 olur. X de kaç olarak bulunmuş olur? Bakın buradan 10 olarak bulunmuş olur. Evet. Cevabımız Edirne. Devam edelim. Şimdi bize bir fonksiyon vermiş yine gençler. F 3 eksi x artı f2x. İkinci dereceden bir polinom fonksiyon x kare artı 5x eksi 2 olarak tanımlanmış. Bize neyi sormuş gençler? F2. Kolay bir örnek. Şimdi x gördüğünüz yerlere ne yazarsanız oluyor görüyor musunuz? 1 yazarsanız.
X eşittir ne için gençler? 1. X'e 1 yazdığınız zaman gençler buradan ne geliyor bakın? F2. Buradan da ne geliyor? F2. Buradan gençler 1 artı 5 eksi 2 geldi. Kaç tane F2 oldu? 2 tane F2 oldu gençler. 6'dan 4, 2 çıkarın 4. 2'ye bölün. F2 ne olarak bulunmuş olur? 2 olarak bulunmuş olur. Cevabımız ne oldu gençler? C. Evet bakalım şimdi. F güzel örnekler var. Bunları deftere alırsınız. AX artı B. F AX artı B. Ne eşitmiş gençler? 2x küp artı 5 eşit. Bize neyi sormuş bakın? F B eksi A'yı sormuş. Evet. B eksi A'yı nasıl bulacağım gençler? Bakın x'lerin yerine ne yazarak? Eksi 1 yazarak. X'in yerine eksi 1 yazın bakayım ne oluyor? X'in yerine eksi 1 yazdığınız zaman bakın burası ne olur gençler? Eksi A artı B olur. Burası ne olur gençler? 2 çarpı eksi 1'in küpü artı 3. Bakın burası A eksi A artı B yazmaya gerek yok. Ne yazabilirsiniz? B eksi A yazabilirsiniz. Burası ne yapar? Eksi 2 artı 5. Cevabımız kaç olur gençler? 3 olarak bulunmuş olur. Yani Edirne. Devam ediyorum. Evet. Şimdi köklü ifade var. Yani bunlar size çok garip gelmesin gençler. Böyle kök içerisinde ne yapılmış? 1 artı kök x yazılmış şöyle. Tamam mı? Ve görüntüsü neye eşit? Bakın 3x artı 2. Bunları deftere alın demiştim değil mi? Bize f2'yi ne vermiş gençler? 33. Ve bu eşitliği sağlayan m değerini sormuş. Şimdi bizim şu ifadenin için ne yapmamız lazım gençler? 2 yapmamız lazım. Burayı 2 yapmamız lazım. Yani kök içerisinde 1 artı karekök x'i ne yapmamız lazım gençler? 2 yapmamız lazım. Bunu nasıl başaracağız? Her iki tarafın ilk önce neyini alacaksınız gençler? Karesini. Kökü ortadan kaldırdık. 1 artı karekök x neye eşit oldu? 4'e. Kök x neye eşit oldu gençler? 3'e. Sonra her iki tarafın tekrar neyini alıyorsunuz? Karesini alıyorsunuz gençler. Kökü ortadan kaldırdıktan sonra x'i kaç olarak bulursunuz? 9. Demek ki biz burada x yerine ne yazarsak gençler? 9 yazarsak bu ifade sağlanır. Evet, x'lerin yerine ne yazıyorum? Bakın 9 yazıyorum. X'lerin yerine 9 yazdığımız zaman gençler buradan ne olur? Bakın burası f2 olur. Burası ne olur? 3 çarpı 9 artı 2m olur. Evet, f2'yi ne olarak biliyoruz gençler? Biz görüyor musunuz? 33 olarak biliyoruz. Yerine yazdık. Bu tarafa geçtik gençler. 27 artı 2m dedik. 33'ten 27'yi çıkaralım. 6 eşittir 2m. M kaç olur gençler? 3 olur.
Evet, cevabımız Ceyhan. Evet, birkaç örneğimiz daha var. Bugün eğleniyoruz herhalde. Şimdi 11'e bakalım gençler. Fx'e 2x artı 5 pardon. Fx'e 2x artı 5 olarak vermiş gençler. Tamam mı? Bizden ne istemiş? Fx eksi 1. Başlangıçta bir tane yazmıştık ya, ondan bir görüntü istemiş. F 3x eksi 2'nin görüntüsünü istemiş. Bu aslında bir komuttur gençler. Yani şimdi siz fx eksi 1'i nasıl bulacaksınız? X gördüğünüz yere ne yazarak bakın. X eksi 1. X gördüğünüz yere ne yazıyorsunuz? X eksi 1. Bunu niye yaptık gençler? Fx eksi 1'in görüntüsünü almak için. Şimdi buradan ne olur? Bakın fx eksi 1 eşittir. Düzenleyin. 2x eksi 2 5 tane yapar 3. Bu cepte dursun. Şimdi bir de gençler tekrar karıştırmayın diye şuraya bir daha yazayım bunu. Soru işareti. Fx'i bir daha yazayım. Neydi? 2x artı 5. Şimdi neyi bulacağız? F 3x eksi 2'yi bulacağız. Bu sefer x gördüğümüz yere ne yazacağız gençler? 3x eksi 2 yazacağız. Bakın x gördüğümüz yere 3x eksi 2 yazıyoruz. Eşitliğin her iki tarafında. Bakın x gördüğümüz yere 3x eksi 2 yazdık. Alışacağız bunların hepsine gençler. Daha eğlenceli hale gelecek konumuz. Evet. Buradan 2 ile çarpın bunu. 6x eksi 4 artı 5 artı 1 yapar. Evet. Şimdi bu görüntüleri aldık. Buradan ne bulduk gençler? 2x artı 3. Tamam mı? Buradan ne görüntüsü aldınız? 6x artı 1. Yani sağlı solu soruya müdahale etmiş olalım şöyle. Tamam mı? Bunları topladığınız zaman gençler 8x artı kaç yapar cevabımız? 4 Adana. Evet, bunları deftere alalım. Evet. Devam edelim gençler. Şimdi görüntü kümesini sormuş bize. Bakın neyi sormuş? FA'yı sormuş. Yani biz şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bunu deftere alın. Dikkat edin. A'dan R'ye sayılara fonksiyon tanımlıyoruz ya. Buradan x'leri seçiyorsunuz. Buradan da f görüntüleri alıyorsunuz. Ne olarak? X kare artı 1 olarak ne yapıyoruz? Alıyoruz. Şimdi A kümesinde hangi elemanlar var gençler bakın. Eksi 2, eksi 1, 0, 3 ve 4 var. Bunları şimdi x'lerin yerine yazacağız. Şimdi x'in yerine ilk önce ne yazacağız gençler? Eksi 2 yazalım. Eksi 2'nin görüntüsünü alıyorsunuz. Buradan gençler eksi 2'nin karesi kaç yapar gençler? 4. Bir daha kaç yapar? 5 yapar. Sonra 0 yazıyorsunuz gençler. F0 0'ın karesi artı 1 ne yaptı gençler? 1 yaptı. Sonra eksi 1 atlamışım. Eksi 1'i yazalım. Eksi 1 yazdık gençler. Eksi 1'in karesi artı 1. 1 artı 1 kaç yaptı gençler? 2 yaptı. Sonra 3'ü koyacağız. F3 dediğimiz zaman gençler 3'ün karesi artı 1 kaç yapar? 10 yapar. Bir de gençler 4'ü koyalım.
F4 diyoruz. 4'ün karesi artı 1 kaç yapar cevabımız 17. Şimdi burada bulduğumuz değerler bizim görüntü kümemiz olmuş oluyor gençler. Yani buradan FA kümesi neye eşit olmuş olur? 5, 1, 2, 10, 17 olarak bulunmuş olur. Evet. Bunu bu şekilde gençler deftere alacaksınız, tamam mı? Cevabımız ne olacak? 1, 2, 5, 10, 17. Yani Ceyhan seçeneği olarak ne yapmış olacak? Bulunmuş olacak gençler. Evet, burada bitiriyorum dersimizi.